Who's next?
Spike down mid.
Aklım hayalim çıktı ya. Oluyor öyle.
Mid is dead.
Mid to B.
No mid to be. It's A. All A.
Spike planted.
Ya bizim herifi de kör ettim, iyi mi?
One enemy remaining.
Yeah boy.
One enemy remaining.
I got the spike.
Ne yapıyorum ben?
<laughs> Gerçekten ne yapıyorsun?
<laughs> Sana bir şey diyeyim mi? Ben kendimi jet sandım. O E'ye basmamın sebebi de dash'ti.
I'm done with him.
<laughs>
Koray orada kalırsınız. Kapayacağım
Long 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 var.
Shut down.
Öldü.
Hile gibi oynayayım mı?
Oyna oyna oyna.
Bak şimdi. Çıksana aman.
Omen benim, farkındasın.
Ha.
Silahım yok.
Ha ha ha.
Silahım Judge yani.
One enemy remaining. Spike down, attacker spawn.
Oo.
Dur dur, sonra bir maç daha.
Bundan sonra çıkıyor musun yoksa devam mı?
Yok. Klibi göstereyim. Bir maç daha.
Ben de göstereceğim. İlk sen göster.
Chatten ban yedim lan. Bir dakika, ne?
Neden?
Ha pardon, yememişim.
Saçma. Ha.
Yazılı sohbette reportladığım biri ban yemiş. Yardım ettiğiniz için teşekkürler diyor.